Evet, ITserv ile yaklaşık iki iki buçuk yıldır çalışıyoruz ki Sysmex Türkiye zaten Türkiye iki bin on dörtte başladı faaliyetine Türkiye'de. Kendisi otuz yıllık bir geçmiş, elli yıllık geçmişi vardır. Ee, açıkçası network tarafında e, özellikle son çalışmamız Aruba switchlerde oldu. ClearPass ki bugün de dinlediğimiz. Ee, aynı zamanda iTalk ile ilgileniyoruz. P O C'yi yeni tamamladık. Çok hoşumuza gitti. Onunla da devam edeceğiz. Ee, bakım destek tarafında da destek alıyoruz. Yani gayet şeyiz, aktif, efektif gidiyor. Kesinlikle öneririm. Yani ekibimden dolayı söyleyebilirim. Ekibim çalıştığımız önceki firmalara daha yakınken şu an kendileri bile hani ITserv'le çalışıyor muyuz Utku Bey deyince e demek ki doğru kişilerle çalışıyoruz. Kurumumuza açıkçası bilgi teknolojileri konusunda, bilgi güvenliği konusunda inanılmaz bir faydası oldu. Artık daha emin ellerde olduğumuzu hissediyoruz. Ee, onun dışında da ufkumuzu açtı. Gerçekten yeni teknoloji, özellikle Wi-Fi altı vesaire. Yani bizim sektörde, sağlık sektöründe çok da e, öncelik olmayan şeyler. Ama biz işin I O T tarafıyla da ilgilendiğimiz için e, inanılmaz bir katma değeri oldu.